Bir başka sorumsa artık meclis olacak. Biraz da meclise dönelim isterseniz. Zira siz mecliste yapmış olduğunuz son konuşmaya değinecek olursak bir tansiyon yükselmesi neden olabilecek yeni bir gündem maddesi tabii ki müzakere sürecek. Son olarak söylemlerinizi nasıl değerlendirirsiniz? Mecliste yapmış olduğunuz son konuşmayı soracağım.
Ben bugün mecliste söyledim, hükümete destek veren bazı milletvekilleri, hepsi değil, ve hükümetin tutumu maalesef hem siyasilere olan güveni sarsmıştır, siyasete olan güvensizlik daha da artmıştır, itibar zedelenmesi meydana getirmiştir. Çünkü dün dündü, bugün başka gündür diye davrananlar vardır. Muhalefette başka yapan siyasiler vardır. İktidara gelince başka türlü davranan siyasiler vardır. Yine aynı şekilde mecliste sanki bir kahvedeymiş gibi veya sanki bir meyhanedeymiş gibi meclis ahengini bozacak şekilde, meclis disiplinini bozacak şekilde, meclis iç tüzüğüne aykırı olacak şekilde davranışlar sergileyerek halkımızın meclise olan bakış açısını zedelemektedirler. Sıkıntıya sokmaktadırlar. Bunları ifade ettim ve siyasetçimiz çok ama devlete sahip çıkan siyasetçimiz çok az şeklinde ifade ettim. Devletin varlığını ve bağımsızlığını, halkın kayıtsız şartsız egemenliğini, yurdun ve halkın bölünmez bütünlüğünü savunacağımıza dair yemin ettik ama bu yeminine sahip çıkan çok az milletvekili olduğunu söyledim. Dolayısıyla siyasette de ciddi bir zedelenme vardır. Siyasilere karşı olumsuz bir bakış açısı vardır. Ama bu daha fazla muhalefet partilerinden kaynaklanmıyor. İktidara mensup partilerin bazı milletvekillerinden kaynaklandığını ve hükümet icraatlarından kaynaklandığını da ifade ettim. Bugünkü konuşmamın içinde bunlar vardı. Daha önce de bunları ifade etmiştim. Dolayısıyla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne sahip çıkacak, parlamentonun saygınlığını artıracak davranış biçimi sergilememiz gerekir. Yeminimize sadık çıkmamız gerekir.